Öğretmenliğin şöyle güzel bir tarafı var. Öğretmenlik e, yıllar sonra öğrencileri farklı mesleklerde gördüğümüz zaman gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Tabii öğrencilerimizin zaman zaman bize geri dönüşleri oluyor. Dün gece bir öğrencimle konuştum. Kemal. Kemal Kaban, şu an kendisi teğmen. Kemal Kuzey Irak'ta operasyonda şu anda ve bana şöyle bir ricada bulundu. Hocam dedi, yirmi beş Kasım'da Dua Bey adlı bir devrem şehit düştü. Ve arkadaşımızın bir mektubu var idi ve o mektubun bize demişti ki, ben şehit düşersem mektubumu öğretmenlerinize gönderin de o mektubu okullarda öğrenciler okusunlar demişti. O da bana böyle bir istirhamda ricada bulundu. Ne demek dedim ya? Ne demek? Yani şehidimizin ruhu bu şekilde şad olacaksa okumak boynumuzun borcu. Evet, Dua Bey şehidimizin sizlere mektubu. Ben Ankara'dan Ali, Yozgat'tan Murat, İstanbul'dan Ayşe, Sivas'tan Polat, işte Gaziantep'ten Dua Bey. Size bu mektubu cennetten yazıyorum. Sizin oturduğunuz bu sıralardan geçmiş, bu vatan için, sizler için, huzurunuz için, güvenliğiniz için, sizlerin adını dahi bile duymadığınız bir yerde şehit oldum. Dedelerimizin kanlarıyla sulanmış, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı, sahip olduğumuz bu güzel vatanı korumak, ileri taşıyabilmek için daha on sekiz yaşında dahi doldurmadan üniformayla tanışıp subay olan abileriniz, ablalarınızız. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Umutlarımız, sevinçlerimiz, beklentilerimizsiniz. Asıl savaşçılar sizlersiniz. En büyük savaş cahilliğe karşı olan savaştır. Elbet sıkıldığınız, yorulduğunuz, yeter artık dediğiniz zamanlar olacaktır. Tam da burada utanmadan, hep usanmadan, hep ileri gidebilmek adına kendinizi geliştirmek ve bu cennet vatana daha faydalı bir birey olmak için çalışmaya devam etmelisiniz diyor Dua Bey şehidimiz. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.